Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan koronavirüs vakalarının azalması vatandaşın yüzünü güldürürken bir yandan da gözler normalleşme planına çevrilmişti. Normalleşme planı takvimine göre bir Haziran itibariyle kafelerin ve restoranların kapılarını müşterilerine açması bekleniyordu. Bugün o tarih sevgili izleyenler, biz de konuyla alakalı mikrofonları Alanya'daki vatandaşlara uzattık. Bakalım ne tür cevaplar aldık.
Uzun süredir hizmet veremeyen lokanta, restoran, kafe, pastane, çay bahçeleri gibi işletmeler belirlenen kurallar dahilinde saat yirmi ikiye kadar hizmet verebilecek. Konuyla ilgili Büyük Alanya Televizyonu'na konuşan vatandaşın bir kısmı bu haberi sevinçle karşılarken bazıları ise sürecin henüz erken olduğunu ifade etti.
Bugün bir Haziran biliyorsunuz, artık normalleşme sürecine girdik. Bu kapsamda da kafe ve restoranlar açılacak. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi e, açılsın tabii ki, insanların da e, paraya ihtiyaçları var. Çalışmayan bir sürü insan var. Ama tedbirleri elden bırakmamak gerekir. Çünkü bu küçücük bir virüs bütün dünyayı diz çöktürdü. O yüzden dikkatli olmamız lazım. Başka yapacağımız bir şey.
Peki sektörel bazda konuştunuz daha çok ama e, vatandaş olarak siz gidecek misiniz kafelere, restoranlara?
Vallahi öyle yerlere çok özentim yok. Yani kendi evimdeyim. Yiyeceğimi alırım. Kendi evimde gereken şeyleri yaparım. Yani bir restoran, kafe, şuyu buya bu e, pandemi geçmedikten sonra mümkünü yok.
Bu süreçte yine de
<laughs> Valla şöyle yani birdenbire e, otuz bir Mayıs'ta bir Haziran arasında bu kadar büyük bir değişiklik olduğunu ben düşünmüyorum. Yani önlemlere en azından e, kendi inisiyatifimizde çok daha dikkatli bir şekilde uymaya devam etmemiz lazım. Açıkta olsa kalabalık olduğunu gördüğümüz yerlere gitmemek lazım.
süreç için erkek, erken mi sizce?
Kesinlikle erken.
Peki siz e, artık normalleşme planına adım adım uyuluyor. Vatandaşlar kendi bir şey yapıyor. Esnaflar kendi önlemler alıyor. Siz bunları yeterli gördüğünüz takdirde kafeye ya da restorana gitmeyi tercih eder misiniz?
E, Giderim ama dediğim gibi yani kendim inisiyatif kullanırım. Kalabalık olan yerlere kesinlikle girmemeye çalışırım yani.
Yine de seçici olacağım diyorsunuz.
Kesinlikle. E, ayrıyeten devletin öngördüğü tedbirlere uyup uymamaları da önemli tabii.
Çok teşekkür ederim.
Onları da kontrol edeceğim.
Kafe restoranlarda biraz e, şimdi alkollü e, alkollü mekanlarda biraz saçma gibi görünüyor.
Yer düzeni. Hı hı. Diğer mekanlar için neler söylersiniz?
Çünkü diğer mekanlar için yeterli gibi gözüküyor.
Peki siz bir vatandaş olarak gider misiniz, tercih eder misiniz? Bu süreçte kafeye, restorana.
Tabii ki. Çalışma saatleri normalde bir alkollü mekanın akşam saat e, saat e, dokuz ondan sonra Müşterilerin gittiğini biliyorsunuz. Yani şimdi alkol alınan bir mekanda saat onda müşteriyi kaldırıp göndermek biraz saçma.
Vallahi inşallah iyi olur. Yani temennimiz iyi olmasını istiyoruz yani.
Peki genel gözlemleriniz neler? Vatandaşların bir kısmı e, oturmaya başladılar restoranlarda, kafelerde. Siz bir vatandaş olarak gider misiniz?
Ee, çünkü ekonomisi gitmek lazım ama belli bir mesafe kurallarına uyarak oturmak gerekiyor yani. Çünkü onlara bir geçim derdi, bir ticari olduğu için biz de esnafız.
Sizce peki?
Bizde de aynı şey uygulanması gerekiyor tabii belli mesafede.
Siz daha çok esnaf açısından baktınız. Peki bir vatandaş olarak siz tercih eder misiniz?
Tercih ederim ya. Neyse bu kadar bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum Alanya bölgesi için.
Eğer önlemler alınırsa seve seve giderim diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Neler söyleyeceğiz? Burası turizm bölgesi. Turist olmadıktan sonra açılsa neye yarar, açılmasa neye yarar? Önlemler bizim elimizde. Biz önlemlerimize dikkat edersek bu şeyden daha erken kurtuluruz. Ama dikkat etmezsek ne olur? İkinci dalga gelir, ondan sonra daha beter olur.
Peki siz bir vatandaş olarak artık restoranlar, kafeler açıldı, gidecek misiniz efendim?
Şu anda gidecek maddi durumum el vermiyor.
El verseydi?
El verseydi gitmeyi düşünürdüm tabii.
Tereddüt etmezdiniz.
Tereddüt etmezdim, evet.
Bilmiyorum, yaş olmuş seksen. Ne düşünebiliriz? Hiçbir şey. <laughs>
Vallahi <clears throat> ben aslında bir garsonum ve aşçıyım. <clears throat> Bugün de işe başlamam gerekir. Şeyimi de göstereyim. Ömür Paça'da çalışıyorum. Vallahi çok güzel oldu. Neden derseniz biz çalışan olarak hem sıkıldık hem vatandaşların sıkıldı. Onun için çok mutlu oldum.
Peki gerekli önlemler alındı mı?
Tabii ki. Mesela tuzluk. Her müşteri geldikten sonra tekrar silinecek. Ee, ateş ölçüm aleti hazır. Hepsini
Mesafeler nasıl peki?
mesafeler şöyle söyleyeyim. Zaten bir masa arası samimiyetle konuşuyorum. iki metre en az. Ama bir kişi oturur ama iki kişi karşılıklı oturur. O şekilde bütün önemli. Çünkü neden derseniz aile olan bir insanım. Ben de virüs kaptığım zaman eşim, oğlum, torunum onlara da geçebilir. Artı iş arkadaşlar var. Önce kendi sağlığını düşüneceksin.
Yani vatandaşlar tedirgin olmadan gelebilirler mi?
Tabii ki, tabii ki.
Gerekli önlemleri aldı.
Tabii.